İyi günler sayın dinleyenler. Uydurma Haber Ajansı'nın hazırladığı haberleri dinleyeceksiniz. Gerçek hayattan bilgi vermeyen, bir nebze olsun güldürmeyi amaçlayan haberlerin hepsi uydurmadır. Kamuoyuna ve dinleyenlerimize duyurulur. Şimdi haberler.
Cuma namazında aşırı sıkıştırılan saf patladı. İki yaralı. Heidi ile Peter af çıkarsa dağdan ineceklerini açıkladılar. Bir ay boyunca dedesi ve ninesiyle STV izlemek zorunda kalan 18 yaşındaki genç kız menopoza girdi. Yetkililer açıkladı. Bu kış yılın en soğuk kışı olacak. Türkiye Alzheimer Hastaları Derneği sizin bildiğiniz kadar bizim unutmuşluğumuz var dedi. En hızlı Eti Puf paketi açma yarışmasının bu seneki galibi 15 dakika 22 saniyelik zamanda yine ünlü kasa hırsızı Bruce Reynolds oldu.
Uydurma Haber Ajansı'nın hazırladığı haberleri dinlediniz. Bir kez daha hatırlatalım, bu haberlerin gerçeklikle hiçbir alakası yoktur. Bir nebze olsun güldürebildiysek ne mutlu. Bir dahaki uydurma haberlerde görüşene dek esen kalın.